Elhamdülillah depomuzu doldurduk. İnşallah orada yokluk, açlık çeken kardeşlerimizin derdine derman olur. Biz bu paketlere sadece erzak değil, dualarımızı, umutlarımızı, öfkemizi, çaresizliğimizi ama her şeye rağmen Gazze halkıyla olan dayanışmamızı da koyuyoruz. Bu bayrak o kadar güzel bir bayrak ki, bu işlere öyle yakışıyor ki. Ürdün devletin resmi yardım kurumu. Buranın çok önemli bir şekilde altyapısında bizim devletimiz de önemli rol oynuyor. Arkadaşlar elhamdülillah depomuzu doldurduk. Şöyle göstereyim ben size. İnşallah orada yokluk, açlık çeken kardeşlerimizin derdine derman olur. En kısa zamanda Rabbim ulaşmasını nasip etsin inşallah. Keşke elimizden daha fazlası gelseydi ama çaresizliğimizin içinde yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Rabbül Alemin herkesten razı olsun. Evet. Durum böyle. Evet, bu arada ilk kamyonlarımız da geldi. Yavaş yavaş boşaltıyor arkadaşlar. Birazdan etiketlemesini yapacağız inşallah. Burayla alakalı kısa bir bilgi vereyim ben size. Şöyle dışarı çıkayım. Burası Ürdün devletin resmi yardım kurumu. Gazze'ye giden erzakları burası üzerinden gönderiyoruz. Çünkü İsrail'le iyi kötü diyalog halinde olan civardaki iki devletten biri. Birisi Mısır, birisi Ürdün. Dolayısıyla İsrail gümrükleri üzerinden Gazze'ye erzak sokabilmek için ya Mısır üzerinden ya Ürdün üzerinden yapacaksınız bunu. Bu depolarda dünyanın her yerinden gelen erzaklar vesaireler birikiyor. Buranın çok önemli bir şekilde altyapısında bizim devletimiz de önemli rol oynuyor. Burada TİKA'nın kamyonlarını görüyorsunuz. Buranın altyapısında vesairesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de büyük hizmeti var. Büyük katkısı var.
Biz de bura üzerinden düzenli olarak gönderiyoruz. Buradan erzakların İsrail üzerinden Gazze'ye girmesi çok uzun zaman alıyor. İsrail bu yardımları engelleyemiyor. Ama engelleyememesinin sebebi de şu: Cenevre Konvansiyonu var. Birleşmiş Milletler gözetiminde içeriye erzak sokmak zorunda. Tıbbi malzeme sokmak zorunda. Buna mecburlar. Bunu uluslararası hukuka göre engelleyemiyor ama yavaşlatıyor. Dolayısıyla bizim buradan burası kuş uçuşu Gazze'ye 100 kilometre civarında bir mesafe. Ama bu 100 kilometre işte 2 ay zaman sürüyor bunun gitmesi. Çünkü yol boyunca, çünkü buradan Ürdün-İsrail sınırından İsrail içine giriyor, İsrail içinden Gazze'ye gidiyor. Yol boyu 150'ye yakın kontrol noktasında bu erzak kamyonları durduruluyor, boşaltılıyor, tekrar dolduruluyor. Dolayısıyla haftalarca sürüyor. Bunu kasıtlı olarak yapıyorlar. Yapmalarının sebebi de yardımların işte engelleyemiyor ama yavaşlatıyor. Mesela bizim 20 Şubat'ta gönderdiğimiz yardımlar bundan yaklaşık 10 gün önce, 7 gün önce girebildi ancak Gazze'ye. Yani 7 gün önce Gazze içinden sinyal alabildik GPS'ten. Biliyorsunuz her 1000 pakete bir tane veya işte bazen 3000 pakete bir tane bu Apple'in AirTag'leri denilen GPS aleti koyuyoruz ki kontrol edelim gitti mi gitmedi mi diye. Ve işte dediğim gibi 2 ay sürüyor ama başka çaremiz yok. Mecburuz yani. Biz bu şekilde bu yardımları ağır aksak da olsa bir şekilde o insanlara ulaşmak zorundayız. Evet, bu arada erzaklar gelmeye devam ediyor. Ben birazdan etiketlemeyi yapacağım. Böyle etiketlerimiz var. Üzerine herhangi bir dernek, kurum ismi değil, sadece bayrağımızı koyup gönderiyoruz ki oradaki insanlara umut olsun İnşallah. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Erzak paketlerimizin içeriğini anlatayım size. 3 tane barbunya haşlanmış, tüketime hazır. 2 tane tüketime hazır haşlanmış bezelye konservesi.
İki tane tüketime hazır domates soslu fasulye konservesi. İki tane tüketime hazır humus konservesi. Tüketime hazır vurgu yapıyorum çünkü insanların orada yemek pişirecek altyapıları yok. Bu yüzden özellikle de konserve isteniyor bizden. İki tane haşlanmış tüketime hazır nohut. 6 tane ton balığı konservesi. Protein açısından önemli. 4 tane sardunya konservesi. 2 paket süt tozu. 1 kilo, pardon 1 kilo değil bu. 800 gram haşlanmış tavuk eti bu. Komprime edilmiş. Böyle salam gibi. 2 paket helva. Bir üçlü krema oluyor bu. Bir de reçel. Paketlerimiz bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. İlk gelen paketleri de etiketlemeye başlayalım şöyle dört bir tarafını. Evet. Biz bu paketlere sadece erzak değil, dualarımızı, umutlarımızı, öfkemizi, çaresizliğimizi ama her şeye rağmen Gazze halkıyla olan dayanışmamızı da koyuyoruz. Ama Yahya, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bayrak o kadar güzel bir bayrak ki. Bu işlere öyle yakışıyor ki. Elhamdülillah.
Bu hafta şehitler haftasıydı bu arada. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Burada Ürdün topraklarında da çok şehidimiz var bizim. İngilizler tarafından kıyıma uğramış, İsyankarlar tarafından kıyıma uğramış çok Osmanlı askeri var bu topraklarda. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Diğer etiketleri arkada değil mi? Bunların etrafına şimdi stabilize etmek için tekrar böyle bir kemerleme yapılıyor. Onu da yapacaklar birazdan arkadaşlar. Evet. Durumlar böyle.